Out of my mind, out of my mind. Too many times, too many times. My love.
Herkese iyi akşamlar. Yol hancı ben yolcu motovlog kanalından arkadaşlar. Bu ne arkadaş ya? Sabah çıkıyoruz karanlık, akşam çıkıyoruz karanlık. Hafta sonu haricinde gün yüzü göremez olduk. Hafta içi sürekli sabah çıkıyorsun karanlık, akşam çıkıyorsun karanlık. Bugün başka bir yoldan deneyeceğim gitmeyi. Birazcık da buranın trafiğini tadalım bakalım. Burası Basın Ekspres yan yol arkadaşlar. Kuzeye doğru. Her zaman Basın Ekspres'ten gidiyoruz. Bir kere de yan yoldan doğru gideyim dedim. Can sıkıntısı. Nasılsa trafik var mı diye düşünmüyorum. <laughs> Motosikleti gören kimisi sağ olsun bizi düşündüğünden, kimisi de sağ olsun yine arabasını düşündüğünden kenara çekiliyor. Aralarında hangisinin öyle hangisinin böyle yaptığını söylemeye gerek yok. Siz kendinizi biliyorsunuz.
Hangilerinizden bahsettiğimi siz de çok iyi biliyorsunuz. Ama ben burada isim verip hiçbirinizi arkadaşlarınızın içinde şey etmek istemiyorum.
Can sıkıntısına yolu bayağı bir uzattık ama ya. <clears throat> Neyse. Gezmiş oluyoruz en azından falan ama. Ben giderim o gider, yanımda tintin eder. Nedir bu? Motosiklet. <laughs>
He?
Ben giderim o gidemez. Ya anladınız siz onu. <laughs> Ne kadar güzel bak, böyle ip gibi dizilmişler.
Hepiniz ip gibi dizilmişsiniz. Efendi olun, adam olun lan.
Malof'a bir de buradan bakın. Her zaman diğer yan yolda oluyordum. Bugün karşı yan yoldayım.
Tamam da niye oradasın?
Hoppala, evet. Klasik bir Şahin vakası. İçinde 5 tane erkek. <laughs> Ama hastası tam hastası yani. Yani bırakamıyor kolay kolay.
Kocaman bir ekmek. Yemin ediyorum karnım acıkınca şunu gözüme kestiriyorum ya. Baksana ne güzel dikmişler oraya.
Seni bilirim. Süper Mario. Gelin buraya.
Şimdi buraya araba park edilmez. Tam ışığın sonu, ışığı da geçmiş. Fırından ekmek almak adına muhtemelen sağa araba park etmiş. Böyle şey olur mu ya? Işık yanmıyor mu dayı? Hala ne geçiyorsunuz ya? Lastik test ama çok fena kayıyor lastik. Lastik çok fena kayıyor be. Genelde böyle ıslak zeminlerde ilk başta kendim bir fren asılırım ki nasıl kaydığını bir daha hatırlayayım. Ona göre ayağımı denk alayım. Çünkü arka frenler ıslak zemini görünce ilk başta kayıyor çünkü. Biraz zaman sonra lastik suyu iyice yedikten sonra o kayma ilk başlardaki gibi olmuyor ama yine de tabii bu lastiklerle böyle havalarda hız yapmaya gelmez.
Ben küfür etmeyi bıraktım biliyor musun? Ama küfürsüzlük çok zor. Anlıyor musun beni? Anlıyorum. Bak ama sen tam bir yavş... Bak lan.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Var. <clears throat> Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece. <clears throat> Buyur dayı, ne dedi?
Ha ne dedin?
Sakin.
Trafikte kalıyorsun ya, sen daha acele ediyorsun. Nereye gideceksin?
Acele etmiyorum. Sana yapmıyorum öndekileri. Sana yapmıyorum, öndekileri yapıyorum dayı. Sakin ol dayı, sakin, sabah sabah. Sabah sabah tövbe tövbe ya Rabbim ya Resulallah. Millet barut gibi kalkıyor yataktan ya. Abicim bu trafiği çekemiyorsa kullanmasın arabayı ya. Kazasız belasız varırız inşallah. Rüyanızda neyi gördünüz kardeşim ya? Yavaş be kızım ya. Allah Allah. Ruh hastası.
Bana diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha? Ha belki var.
Ben diyorum inanmıyorsunuz ya. Millette bir şey var bu sabah ya. Uyanamamış. Yanaşın abi. Bok var. Sağa iyicene yanaşın. İki şeritlik yolu üç şeritlik hale getirin. Ondan sonra millete af kurun.
Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Sen gidemiyorsun. Bari bırak da ben gideyim ya. Kimsenin kimseye tahammülü kalmamış, yemin ediyorum ya. Nasıl bir hale geldik, bu kadar bu hale geldik ya. Sabah sabah biz de birazcık şey yapsak kavga çıkacak. Hem bana zarar, hem kendine zarar, hem kalbine zarar. Yaşça benden büyüksün. Yaşına saygımız var.
Benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir.
Bu nedir aga? Ne çekiyor bu?
Ne çekiyorsun sen?
Bu herhalde kendi gibi büyük araçları çekiyor. Tır mır falan ha. Tır çekicisi. Muhtemelen. Hayırdır? Ha, yerde ekmek var. Martılar ona dönüyor galiba. Yok martı lan bunlar. Ha, martı. Ne lan bunlar? Kimsiniz oğlum siz? <laughs> Kimsiniz oğlum siz diyorum da adam da bana bakıyor. Dereden tepeden gel, kıyıdan köşeden gel. Yatağını, yorganını, çeyizini, bohçanı, yüreğini kap. Hop dayı, dayı. Ay dayı. Bir de kafa sallıyor ha diyor. Bak diyor, görüyor musun diyor. Ya. Bugün dayılardan yana şikayetçiyim. Olmaz böyle. Kendinize bir çeki düzen verin. Bu nedir ya?
Ama bu böyle gitmez kardeşim, böyle gitmez.
Sabah sabah çekemedi adam bizi ya.